Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben bugün hasta iyileştireceğim.
Merhaba Irmak. Hastamız kimmiş Irmak?
Evet ya.
Esra hasta mı olmuş?
Evet.
Ay ne kadar günahtır. Ateşi var mı Irmak?
Var.
Oy dur bir dakika ben de elleyeyim. Ay ateşi varmış Irmak. Onu hemen iyileştirmemiz lazım, tamam mı? Sen doktorsun ya, onu sen şimdi iyileştireceksin.
Evet.
Kalbini dinliyor mu?
Şey.
Öksürsün. Öksürdü mü? Geliyor mu ses? Tamam hadi dinle hadi. İyileştir onu bak günahtır. Ay hasta olmuş.
Yine öksürdü.
Öksürdü mü? Tamam hadi diğer aletlerin nerede senin?
İşte burada.
Öyle mi? Bakalım neler yapacaksın. İzliyoruz seni Irmak. Doktor Irmak. Çocuklar bakın, Irmak Esra bebeği iyileştiriyor. Ha, ateşi düştü mü Irmak?
Bakayım.
Ha, ateşi bakayım. Düşmüş biraz. 36 derece değil mi? Daha fazlaydı. Şimdi ne yapıyorsun Irmak? O nedir? O nedir Irmak?
Açısına bakalım.
He.
Bu da 100.
He, anladım seni Irmak. Kulağına bakacağım mı kulağına? Kulağında sorun var mı acaba? Dur bakalım kulağına. Esra neyin var senin? Ne oldu sana Esra?
Gözlüğü çıkartalım.
Sen niye böyle oldun? Sana ne oldu Esra? Sana ne yaptılar? Doktor hanım daha iyileştiremedik mi hastamızı? Ne yaptın Irmak?
Son ilacım kaldı. Al bakalım.
Son ilaç.
Şimdi iğne yapacağız.
İğne yapacaksın değil mi Irmak?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın çocuklar. Irmak Esra bebeğe iğne yaptı. Esra bebek ağlıyor şu anda. İyileşecek ama değil mi doktor hanım? Ne zaman iyileşecek şimdi Esra? Uzandır, uzandır, uzandır onu.
İyileşti.
Yatağına uzandır, sedyeye uzandır onu. Tam iyileşsin ondan sonra ateşine bakalım.
Ya.
Ateşine baktın mı?
Şuraya bak.
Ateşi düşmüş mü?
Evet.
Ay çorabı çıktı.
Takalım yine.
Doktor hanım hastanın çorabını giydiriyor çocuklar.
Çünkü üşümez.
Evet üşümesin. Çünkü üşürse hastayken bir daha hasta olur değil mi doktor hanım?
Ateşi düştü mü acaba? Aa, iyileşmiş biraz. Ateşi düşmüş.
Giydirdim.
Giydirdin mi?
Aha.
Anladım. Şimdi Irmak gıdıkla bakayım, gülüyor mu? Gülüyor. İyileşmiş. Tebrikler Irmak. Sen çok iyi bir doktorsun.
Bebek iyileşti.
Teşekkürler doktor hanım. Hadi bay bay yapıyorsun Irmak.
Şu bu da buradaydı.
Tamam, hadi bay bay yapıyorsun.
İyi bakalım Esyanım.